iki bin on yılında kurulan Ören İplik Kumaş, modern, teknolojik makine parkuruyla yüksek kalitede kumaş üretimiyle hizmet vermektedir. Hazırladığı ürünlerde önceliği müşteri memnuniyeti olan Ören İplik Kumaş, iş güvenliğini her zaman ilk sırada tutmaktadır. Ürettiği kumaşların kalitesiyle sektöre yeni bir bakış açısı sunarken kumaşlara da stil kazandırır. Alanında tecrübeli ve uzman kadrosuyla yurt içi ve yurt dışı birçok firmaya hizmet vermekte olan Ören İplik Kumaş, Avrupa, Asya, Afrika, Güney Amerika, Rusya ve Balkan ülkelerine ihracat yapan alt firmaların kumaş tedarikçisi olarak yapılan ihracatları destekleyerek ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam etmektedir. Kaliteli ürün ve zamanında teslimat konusunda müşterilerine güven veren Ören İplik Kumaş, sektöründe lider konumdadır. Profesyonel ekibiyle talep edilen kumaş örnekleri için Ar-Ge çalışmaları gerçekleştirerek olması gereken koşullardaki numuneler tarafınıza gönderilmektedir. Dilek, öneri ve şikayetler içinse bütün iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz.